Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerle ilgili. Videomuzu geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz de lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Yakışıklı oyuncu Burak Özçivit'ten yepyeni kareler geldi. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın İyi seyirler diliyorum hepinize.